Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri iki bin yirmi iki yılına sayılı saatler kala yeni yıl heyecanlarını dile getiriyor. Öğrenciler yeni yıldan sağlık, başarı, mutluluk beklediğini söyledi.
Tüm insanlık için zor geçen bir yılı geride bırakmamıza sayılı saatler kaldı. Yeni yıl için kalbimiz umut ve heyecan dolu. Öğrenci arkadaşlarımızsa yeni yıla dair beklentilerini AkademiX T V mikrofonlarına anlatırken bizler de izleyicilerimize yeni yılın sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyoruz.
Pandeminin aslında daha eee, az olması, daha az ölüm, eee, pandeminin gittikçe gitmesi ve hayatımızın normalleşmesi ve bir takım hayatımda eee, güzel değişiklikler.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum herkese. İnşallah da öyle olur. Eee, beklentilerim bunlar. Eee, inşallah kendimizi daha çok geliştirebileceğimiz, eee, bir şeyler yapabileceğimiz, daha aktif yaşayabileceğimiz ve huzurlu bir şekilde yaşayabileceğimiz, eee, dış dünyanın bizi etkilemeden, eee, bizim eğitim, iş ve benzeri, eee, sosyal hayatlarımıza zarar vermeden, eee, sadece kendimize yönelip kendimiz için bir şeyler yapmamıza sağlayacak bir sene olmasını diliyorum.
Hepimiz için, ülkemiz için, dünya için özellikle e, bu koronavirüsünden kurtulmak olur. İlk önceliğimiz bu olur inşallah. Onun dışında sağlıklı, huzur, klasik güzel bir yıl geçmesi dileğiyle.
İşimde kendimi çok daha iyi geliştirmek, daha çok kitap okumak, arkadaşlarıma, eee, arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmek, ne bileyim, eğlenmek istiyorum daha fazla.
Bizler de AkademiX T V ailesi olarak tüm öğrenci arkadaşlarımız için yeni yılda huzur, mutluluk ve sağlık diliyoruz.